Vekilim, temayül yoklamaları başladı. Bununla ilgili ne söylemek istersiniz?
Evet. Şimdi daha önce de müteahhit defa açıklamalarda bulunduk. Yani AK Parti olarak genel merkezimizin belirlediği usul çerçevesinde büyükşehir ve diğer <clears throat> il merkezlerinde belediye başkanlarımızla ilgili olarak teşkilatlarımızın görüşünü öğrenme noktasında bir temayül yoklaması yapılıyor. Burada bütün il merkezi ve ilçe belediye başkanları hakkında teşkilatlarımızın görüşü soruluyor. Tabii öncelikli olarak mevcut belediye başkanı varsa eğer belediye başkanı arkadaşlarımızın teşkilatlar tarafından nasıl değerlendirildiği anlaşılmaya çalışılıyor. Zaten mevcut belediye başkanından memnunsa arkadaşlarımız bir anket formu gibi, bir nevi anket formu gibi 4-5 tane soru içeren mahiyette teşkilat temayül yoklaması yapılıyor. Belediye başkanının farklı yönleriyle değerlendirmesi yapılıyor ve memnunsa zaten sorun yok ama memnun değilse bu sefer teşkilattaki arkadaşlarımızdan sadece mevcut adaylık müracaatında bulunanlar değil, onun dışında gönlünden kim geçiyorsa, kimi AK Parti belediye başkan adayı görmek istiyorsa o kişiyi önermesini orada formlarımızda talep ediyoruz. Sonuçta da tabii bunu biz defaatle de söyledik. Yani burada mevcut bir belediye başkanımız var. Yani belediye başkanı olan yerler için söylüyorum. Bu arkadaşımız olabileceği gibi, müracaat eden aday adayı arkadaşlarımızdan birisi olabileceği gibi yine teşkilatımızın ve kamuoyu yoklaması sonucu öne çıkacak olan bir başka aday arkadaşımızın da belediye başkanı adayı gösterilmesi söz konusu. Bugün bu çalışmalar tamamlandıktan sonra genel merkezimizden gelen 3 misafir milletvekili arkadaşımız, gençlik kolları ve kadın kollarından gelen diğer 2 arkadaşımızla birlikte bu heyet buradaki çalışmaları alacak ve genel merkezimizde tabiri caizse Bilecik dosyasını hazır hale getirecekler ve daha sonra Bilecik'teki kamuoyu araştırmaları da bu dosyaya eklenecek. İşte milletvekili olarak bizim görüşümüz, il başkanımızın görüşü ve nihayetinde tabii daha önce belirlenmiş olan Sayın Başbakanımızın başkanlığında oluşan o heyet bütün bu verileri, yani işte milletvekili ne demiş, işte teşkilat ne demiş, kamuoyu araştırmaları nasıl, mevcut belediye başkanlığının performansı nasıl, bütün bunların hepsinin değerlendirmesi yapıldıktan sonra da tahminim çok fazla da geçe kalmadan Aralık ayı içinde de bizim Bilecik ve ilçelerimizdeki adaylarımız netleşir.
Gündemle ilgili bir soru sormak istiyorum. Şu anda gündemimizde call center meselesi var.
Buyurun.
Edirne'ne Bilecik ikiye kalıp da Edirne'nin açıldığını bir özel bankanın. Bununla ilgili bir çalışmanız var mı? Bilecik için girişiminiz var mı?
Yani şunu söyleyeyim. Sonuçta tabii bizim gönlümüzden geçen burada istihdamı artıracak her türlü yatırım gelsin. Biz bu noktada gerek milletvekili olarak gerek Sayın Valimiz ve belediye başkanımız, vali ve belediye başkanı olarak üzerine düşenleri yapıyor. Ama sonuçta şu da unutulmaması lazım. Burada Bir özel sektör kuruluşunun alacağı bir yatırım kararıdır bu. Dolayısıyla bizim burada yapabileceğimiz sadece kolaylaştırma anlamında, tavsiyeler anlamında bir şey yapmaktır. Bir talimatlandırma veyahut da işte <clears throat> yönlendirme noktasında da çok fazla bir imkanımız yok. Yani kamuoyunun bunu da bilmesi lazım. Yani burada herkes ticaret yapıyor ve herkes ticaret yaparken de ticarette kendisine en fayda sağlayacak mekan, il neresiyse onu tercih edecektir. Dolayısıyla burada zaman zaman tabii ben basından takip ediyorum. Yani beklentiler çok yükseltiliyor. Sanki işte efendim falanca bakan var, o bakanın şöyle şöyle etkisi olacak. Milletvekilinin, valinin şöyle şöyle etkisi olacak. Yani bunlar tabii konuşulan şeyler ama gerçeğe ne kadar yansıyor? Gerçeğe baktığınız zaman bir ticari şirket ticari kriterlerine göre değerlendirme yapar ve sonuçta da kendisi için en ticari, en rentable neresiyse orası kararını verecektir. Ha gelirse başımız gözümüz üstünde. Biz orada imkanlarımız çerçevesinde yardımcı olmaya çalışırız. Gelmezse de sonuçta ölüm yok. Yani kimseyi de zorlayarak da Bilecik'e yatırım yapma noktasında bir imkanımız, bir gücümüz de yok zaten. Dolayısıyla biz süreci takip ediyoruz ve bize de bu anlamda Sayın Valimiz de biliyor, belediye başkanı, diğer arkadaşlarımız da biliyor. Burada bir yardım noktasında bir sorumluluk düşerse de bunu yapacağımızı söylüyoruz zaten.
Çok teşekkür ederiz.
Tamam. Hadi kolay gelsin.